Günaydın. Uyumaktan gözlerim şişmiş artık. Hala uykum var. Gözlerim şişmiş ya. Şimdi bir üstümü değiştireyim. Bu pijamalardan kurtulayım, yoksa tüm gün böyle uykulu modum devam ediyor. Hala çok uykum var ya. <laughs> Biraz açılayım. Bir kahvaltımı edeyim. Üstümü değiştirdim. Birlikte biraz cilt bakımı yapalım. Cilt bakımı yaparken de biraz sohbet ederiz. İlk şey takacaktım. <laughs> Saç bantları oluyor ya, yüz temizlerken saçınıza sarmasın diye. Ama onu Almanya'da bıraktığımı hatırladım. O yüzden evde bir tane şöyle şey buldum. Aslında burası böyle taşlı ama şey olmak istemiyorum. Ay, kim bilir nasıl olacak. Tamam. <laughs> Biraz komik oldu ama neyse, devam edelim. Yüz temizleme makinemi kullanacağım. Buraya değil. <laughs> Ama üstüme uyumlu rengi. Bilerek yapmadım. Ama yapabilirdim. Benden beklenecek bir hareket bu. Yüz temizleme ürünü olarak bugün Clinique'in bu yüz temizleme sabununu kullanacağım. Cilt bakımı yaparken biraz da sohbet edelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Karantina şeyiniz nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Sıkılmaya başladınız mı? Ben sıkılmadım açıkçası. Artık sonunda evimdeyim. Mutluyum o yüzden. Sadece uyku düzenim biraz alt üst olmuş durumda. Çok geç yatıyorum. Dolayısıyla da geç kalkıyorum. Evde de olsa bir düzen oluşturmak gerekiyor. Yavaş yavaş onu oturtmaya çalışıyorum. Ama sabah gene çok zor kalktım. Yani hava da bugün kapalı. O hava da çok etkiliyor beni gerçekten. Daha zor kalkıyorum. Yani bu arada bunun şeyini çok seviyorum. Ucu böyle olduğu için burun kenarlarına böyle çok kolay girebiliyor. Hadi kapatalım. Yüzümü yıkayacağım. İnşallah yüzümü yıkarken sizi düşürmem. Bu arada yüzümü yıkadıktan sonra kesinlikle havlu kağıtla kuruluyorum. Clinique'in bu yüz temizleme sabunu yıkadıktan sonra cildi biraz böyle kurutuyor, yani böyle geriyor. Serum uygulamak istiyorum. Şu Lancome'un Advanced Genifique. Bu serumunu kullanacağım. Bendeki minik. Şöyle kendime biraz kıyak geçip serumu da bununla uygulayacağım. İlk başlarda çok sevmemiştim açıkçası. Masaj moduyla da serumunuzu, kreminizi yüzünüze uygulayabiliyorsunuz. Serumu iyice yüzüme yedirdim. Şimdi son olarak da yine Lancome'un bu UV Expert Milky Bright 50 faktörlü güneş koruyucusu. Böyle biraz da bir tık yoğun. Böyle çamaşır makinesi çalışıyor şu an. Sesi iyice coştu. Ben bazen şey de yapıyorum. Nemlendiricimi serumla karıştırıyorum.
Yani ikisini ayrı ayrı uygulamak yerine ikisini böyle avucumun içinde falan bir araya getirip öyle birlikte sürmeyi de seviyorum. Bugün böyle yaptım. Pişman değilim. Artık saç bandımızı da çıkarabiliriz. <laughs> Yüzümü çok güzel temizledim, nemlendirdim. Dudağımı da Carmex ile nemlendireceğim. Bunu Berlin'den aldım. Keşke daha fazla <laughs> alsaydım. 2 euroydu. Trendyol'da bu ne kadar satılıyor? 60 lira. Yine hazırız. Saçlarımı mı düzleştirsem? Evet, biraz da saçlarımı düzleştireyim. Evet, düzleştiricimizi çekmeceden çıkaralım. Ve tamam.
What am I now? What about song? Why you won't talk about? I'm falling again, I'm falling again, I'm falling. What if I'm down?
Unutmazsın, sana güveniyorum. Hadi bakalım.
Başlıyorum.
Başla. Wow. Demin Zülal'le görüntülü konuştuk. Sizi de bu resitalden mahrum bırakmamak için bir kesit çektim. Onu da paylaştım yani. İzlediniz yani, burayı izlediğinize göre. <laughs> Oje sürdüm böyle. Ojem bu Flormar'ın 464 Lavender Love rengi. Simde, ay bu sim çok güzel. Simde bu, neydi bu marka? Biolis markasının adı var mı? Galaxy 956. Da Zülal tam aradığında yeni sürmüştüm işte ojeyi. Oje sürdüm, bak sen seversin bu rengi falan diye gösterdim. Gerçekten hayatı bu kadar seviyor musun <laughs> dedi. Modumu yükseltmeye çalışıyorum arkadaşlar. Siz de böyle ufak şeyler yapabilirsiniz modu yükseltmek için. Mesela akşam da gene cilt bakımı yapacağım. Sizinle de paylaşacağım. Kahvemi de içeyim. Çünkü şu an tam ara bir saat. Eğer bir şey yersem akşam yemeğinde yiyemiyorum. Zaten bu saat tam benim kahve saatim oldu artık. <laughs> Minik minik rutinler oluşturuyorum, anladınız mı? Geçen gün odamı toplarken roka şeysi buldum. Tohumu. Yani kalem aslında. Ya şurada şu an kalkıp alamayacağım. Ama onu da başka bir videoda ekerken size çekerim. Onu ekeceğim. Geçen şeyde çekmiştim. Karaçam filizlenmeye başladı biliyor musunuz? Bunların hepsini başka şeyde göstereyim size. Rokayı ekerken karaçamı da göstereceğim. Niye karaçam şeysi var evimde? Hiçbir fikrim <laughs> yok. Duyan arkadaşlarım dalga geçiyor zaten. Bir o eksik evde şu an. O zaman akşam cilt bakımında görüşürüz. Şimdi birlikte tekrar cilt bakımına devam edebiliriz. İlk olarak makyaj yapmıştım bugün. Onu bir temizleyerek başlayacağım. Temizlerken de Garnier'in bu çift fazlı temizleme suyunu kullanacağım. Bunun içinde mavi kantron çiçeği suyu varmış. Uzun süredir makyaj yapmıyordum.
Bugün canım istedi. Fazla bir şey yapmadım zaten ama. Şimdi makyajımı sildim. Temizledim. Temizleme ürünüyle tekrar üstünden geçmek istiyorum. Çünkü maske uygulayacağım. Maskenin de temiz cilde uygulaması gerekiyor. Sabah kullandığım üründen farklı olsun diye bu sefer Yves Rocher'in bu temizleme jelini kullanacağım. Yine bununla uygulayacağım. Bu jel. Kokusu çok güzel. Bu sefer üst uyumuma tırnaklarım da dahil <laughs> oldu. Her şey lila. Şimdi temizledim, yıkadım. Yüzümü kuruluyorum çünkü maskenin kuru bir cilde uygulanması gerekiyor. Bu arada bu sefer saç bandı takmadım çünkü saçımı sımsıkı tepeden topladım. Şimdi en sevdiğim adım maske yapıyoruz. Maske olarak da gene Yves Rocher'in bu karbon maskesini kullanacağım. Bu maskeyi aşırı seviyorum. Yani gerçekten aşırı memnunum da. Ben de ilk Cansu Akın'da görmüştüm. Burada fırçayla uygulayacağım. Bu fırça kesinlikle maske sürme <laughs> fırçası değil, makyaj fırçası ama bunu makyajda kullanmıyorum bu fırçayı. Ve maskeyi fırçayla uygulamak hoşuma gidiyor. O yüzden bu fırçayı seçtim. Çünkü böyle sırtımı boyuyormuşum gibi geliyor. Bir de çok kalın bir tabaka uygulamamış oluyorum. Şimdi size göstermek için bütün bu temizleme şeylerini bir arada gösteriyorum. Bunun böyle kurumasını bekleyeceğim. 15 dakika olması lazım. Hemen bakalım. Ama 5 dakikaymış, bayağı kısa. Evet, tabii ki de 5 dakikadan daha fazla süre beklettim. <laughs> Bakın böyle nokta nokta oldu. Şimdi bunu yıkayalım hemen. Tamam, maskeyi de çıkardık. Çok ince bir tabaka uyguladığım için yıkamam daha kolay oldu. Şimdi son adım olarak da serum olarak da Kiehl's'ın bu Midnight Recovery serumunu kullanacağım. Bunu gerçekten çok seviyorum. Kokusunu da çok seviyorum. Böyle güzel bir kokusu var ve çok hoşuma gidiyor. <laughs> İyice böyle şımartılmış bir cilt bakımı yaptım zaten. Onu da öyle sonlandırayım. Serumu da bu Jade Roller ile uygulayacağım. Bayılıyorum. Şunu da şöyle süreyim de bu tarz ürünleri böyle sürüyorlar ya cilde. Böyle geniş olan kısmıyla aşağıdan yukarıya doğru uyguluyorum. Hatta çoğu zaman ben bunu dolapta bekletiyorum. Yani soğuk soğuk aşırı güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Bu arada ben aşırı memnunum bundan. Serumumu sürdüm. Son olarak nemlendiricimi de uygulayacağım. Çok fazla sürmeyeceğim çünkü zaten serum da sürdüm. O yüzden bu arada bunu da bununla uygulayacağım. Canım öyle istedi. Tamam. Bence kullanmadığım bir şey kalmadı. Her şeyi fazlasıyla kullandım. Böyle aynı zamanda kullandığım bazı ürünleri de sizlere göstermek istedim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.